değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bilimsel verileri nasıl doğru okuyacağımızı ve miyokardit riski gibi konuların ne anlama geldiğini Saniye Annenin pratik yaklaşımı ile anlatacağım. İsrail çalışmasında miyokardit riskinin 100.000 kişide 2.7 olarak belirtilmesi ilk bakışta yüksek gibi görünebilir. Ancak burada güvenlik aralığı kavramı devreye giriyor. Bir çalışmanın sonuçlarının ne kadar güvenilir olduğunu gösteren bu aralık, eğer genişse, ortalama değerin çok daha farklı sonuçlar verebileceğini gösterir. Örneğin bu çalışmada miyokardit için güvenlik aralığı 1.5 ile 12.5 arasında değişiyor. Oysa id 19un ölüm riski çok daha yüksek ve binde 2.9, hatta varyantlarla birlikte binde 4'üncü bire çıkabiliyor. Üstelik bu miyokardit vakalarının çok az bir kısmının yoğun bakıma ihtiyaç duyduğu da unutulmamalı. Bu veriler bize bir risk değerlendirmesi yaparken tüm tabloya bakmanın önemini bir kez daha hatırlatıyor.